Temizlik önemlidir. Temizlik dindendir. Biraz sonra Peygamberimizin hadis-i şeriflerini okuyacağız. Demek ki elbisemizi, bedenimizi, mekanımızı temizlememiz lazım. Kalbimizi biraz sonra göreceğiz manevi pisliklerden temizlememiz, temizlememiz lazım. İnnallaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tevbe edenleri ve temizlenenleri, çok çok temizlenenleri sever. Burada maddi ve manevi temizlikten bahsediyor. Tövbeden, tövbe manevi temizliktir. Maddi temizlik, manevi temizlik diye ikiye ayıracak olursak, manevi temizlik önce küfürden, şirkten, günahtan ve kötü huylardan kalbimizi temizlemektir. Küfürden, şirkten imana, İslam'a yönelme, isyanlardan taatları terk ederek, tövbe ederek yönelme, kötü huy, gurur, kibir, enaniyet, ucup, kendini beğenme, cimrilik, pintilik, korkaklık vesaire kötü huylardan böyle tevazu, vakar, sekinet, cömertlik, cesaret, İsar vesaire güzel huylarla bezenme. Allah Celle Celaluhu bu ayette ikisini birden zikrediyor. Kuba ahalisini övüyor Allahu Teala. O mescidin ilk kurulan mescitlerden takva üzerine tesis edildiğini ve içerisinde çok çok temizleyiz, temizlenmeyi seven insanların bulduğunu beyan ediyor. Bunu Müslümanlar merak etmişler ve koşmuşlar Kuba'ya. Demişler ki yahu Allahu Teala mescidinizi övdü, anladık. Peygamberimiz hicret edince onu beraberce yaptınız. Fakat şu çok çok temizlenme işini ne yapıyorsunuz da Allahu Teala bunu övdü? Bize haber verin, biz de öyle yapalım diyorlar. Biz diyorlar abdeste çıktığımız zaman hem taşla hem de suyla iki temizliği birden yaparız. Taşla temizlenmeleri zaten o zaman Araplar öyle yapardı. Yeterliydi aslında. Bir de su kullanırlardı. Bunu da ehli kitaptan öğrenmişler, Yahudilerden. Demek ki arkadaşlar, hikmet müminin yitiğidir hadisinde görüldüğü gibi iyi, faydalı, güzel bir şey Yahudiden de görülse alınmalıdır. Normalde Peygamberimiz din konusunda onlara benzememeyi hep teşvik etmiştir. Aşure günü oruç tutuyor. Siz onuncu gün değil de Muharrem'in dokuz on, on on bir ya da dokuz on on bir muhalefet edin onlara hep der. Ama güzel olanı görünce de alınmış ve tasdik edilmiştir. Allahu Teala çok çok temizlenen kullarını sever. Tövbe edip de manevi temizlikte olan kullarını da sever. Şüphesiz iyi temizlenen ve Rabbinin adını zikredip de namaz kılan kimse umduğuna ermiştir diyor bir başka ayeti kerime. A'la suresi on dört ve on beşinci ayetler.
Konuyla alakalı, yani temizlikle alakalı çok hadis-i şerifler var. Özellikle maddi temizlik, manevi temizliğe gelince İslam baştan sona odur zaten. Peygamberimiz güzel ahlakı tamamlamak için gönderildi. Kötü ahlaktan insanları uzaklaştırmak için, yani onları beyan edecek, açıklayacak, öğretecek insanları. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam temizliğin önemine dair kitabımızın yüz yirmi dördüncü sayfasının başında birkaç hadis-i şerif yazmış teberrüken. Temizlik imanın yarısıdır. En-nazafetu şatrul iman. İmanın yarısıdır. Subhanallah. Allah temizdir, temizliği sever. Namazın anahtarı temizliktir. Allah'ın elçisi çeşitli vesilelerle beden ve çevre temizliğini emretmiş, kendisi de bu konuda ashabına ve bütün insanlara örnek olmuştur. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam elbisesinde temizdi, yüzlerinde temizdi, saçını sakalını tarardı. Huzuruna saçını sakalını taramadan giren Müslümanlara dışarı çık, saçını sakalını güzelce tara, şeytan başı gibi buraya girme derdi. İkram edin derdi sakallarınıza, saçınıza sakalınıza ikram, güzel bir şey. Kokularla, zeytinyağlarla kendisi tarardı, temiz tutardı. Dişlerini misvaklardı. Şaşıracak kadar diş temizliğine dikkat ederdi. Yani namaz abdesti için yapardı bunu. Levla eşukka ala ümmeti le amartum bis-sevak inde kulli vudu, inde kulli salah der. Ümmetime meşakkat, sıkıntı olmayacağını bilsem her abdestte ya da her namaza kalktıklarında misvak kullanmalarını emrederdim diyor. Ama kuvvetli sünnettir. Emretmemiştir ama biz onu kendimize emir alalım. Sadece bu kadar değil. Namaza kalkarken, yemekten sonra, yatarken, uykudan uyanınca, insanlarla sohbete giderken ya da sohbete başlarken hep böyle misvaklarla dişlerini temizlerdi. Ve bunun fesahat ve belagata, yani yaptığı konuşmaya, arzu ettiği, söylemek istediği sözleri güzel anlatmaya faydası olduğunu söylerdi. Biz mesleğimiz öğretmen olduğumuz için tabi yer yer öğrencilerimizle konuşuyoruz, vaaza çıkıyor, halka konuşuyoruz. Tecrübe edeyim dedim ben kendi kendi çapımda. Arkadaşlar, dişlerinizi fırçalayarak ya da misvaklayarak yaptığınız konuşmayla bunu yapmadığınız konuşmalar arasında fark oluyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalabalığa, cemaate çıkarken böyle temizliğine daha bir dikkatli olurdu. Allahu Teala mescide çıkarken zinetlerinizi alınız. Hadis-i şerifini zaten okuduk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Müslümanlara cuma günü yıkanmaları, bazı işler için yıkanmaları, efendim koltuk altı etek tıraşı gibi temizlikleri on günde bir, on beş günde bir, kırk günü en nihayet geçmemesi gibi, tırnak temizliği, bıyıklarımızı, dudaklarımızı göstermeyecek kadar değil de dudakların üstüne gelen taraflarının alınması, bunlar hep Müslümanların temizliğiyle alakalı hususlardır. Yani dinimiz fevkalade temizliğe dikkat etmiştir. Bugün insanların yeni yeni farkına vardığı çevre temizliğine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok dikkat çeker. Suyu kullanırken ya da durgun sulara bevledilmemesi, senin ihtiyacın biter orada da başkalarının ihtiyacı başlar. Ağaç gölgelerinin gerek pislikle gerekse bir başka şekilde kirletilmemesi vesaire Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlara çok dikkat ederdi. Nihayet Müslümanlar medeniyet olarak öteden beri temiz insanlardır. Müslümanlar bu işleri böyle güzel yaparken Avrupalılar o asırlarda, Orta Çağ'da evlerinde tuvalet yoktu. Pisliklerini yapar, pencereden dışarı atarlardı ya. Aşağıdan Allah vere de birisi geçmiyor ya. Hatta gezenler söyler, bugün gösterdikleri Versay Sarayı'nda tuvalet yokmuş. Asli yapısında. Allah Celle Celaluhu suyu yarattı. Yağmurla, yerden fışkırtarak bizlere su gönderdi. Temizliğin ana maddesi budur. E bugün Müslümanların bu noktada geri kalmaları da bir utanç vericidir. Yani dün kafirlerin pislik hususundaki durumları bu iken bugün yeryüzünün nimetlerinden daha çok istifade etmeleri, evlerini güzel kullanmaları, banyolarında sabah akşam duş alarak temizlenmeleri, dış temizlik de olsa temizliğe dikkat etmeleri güzel bir şeydir. Yani bu da takdire şayandır. Müslümanların da bu temizliğe dikkat etmeleri lazım. Son zamanlarda Müslümanların pisliği ya da o görüntü hoş bir görüntü değildir.